Evet değerli müşterilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Yenice'ye 15-20 dakikalık bir köye gidiyoruz. Oradan size arsa tanıtımı yapacağız. Çok güzel bir doğaya sahip köyler. Yenice'nin Kaz Dağları eteklerinde bir köy. Buradan size tanıtımlar yapacağız. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Bir meyve bahçesine geldik. 709 metrekaresi imarda evinizi yapabilirsiniz. Bu Hakimtepe'ye birçok içinde meyve bahçesi var. Tam 4030 metrekare. Toplam 4030 metrekare. Bir yerimiz hakim bir tepede, bakın. Bütün ova ayaklarınızın altında. Yani bütün ova bu tarafta baktığınızda ayaklarınızın altında. Yolumuz burası. Resmi yolumuz var. 709 metrekare imarlı. Şimdi Hilmi abi, burada havuz var, su var. Burada imar var. Evini yapabilir. Hemen izin alabilir.
Yaklaşık 200 tonluk havuz.
200 tonluk havuz. Evimizde buraya nereye yapacağız şimdi? Havuzun olduğu yer ev olabilir.
Evet.
Çok güzel ev olur, hazır. Bence havuzun şu ortalara bir yere alınabilir.
2,5 kat resmi imarlı.
2,5 kat %40 imarlı. Bu şimdi ne ağacı Hilmi abi?
Ceviz.
Ceviz. Kaç yıllık ceviz bunlar?
Bu da 5-6 yıllık abi.
5-6 yıllık ceviz. Kaç tane ceviz ağacı var burada?
300.
300.
Evet.
300 tane burada, 300'e yakın burada ceviz ağacımız var.
300'e yakın ceviz
Ta dereye kadar gidiyor. Alt tarafı dere. Burada da kendine soğan, sarımsak ekilmiş.
ekilmiş abi.
Şimdi onu göstereceğiz. Burada sulama var. Damlama sulamayla bütün meyve ağaçları sistemi su.
Sistemi var.
Burada ne ekmişler?
Sarımsak,
Sarımsak, soğan, her şey ekilmiş.
soğan.
Toprak yapısı çok güzel. Bakın toprak yapısı çok güzel. Soğan, sarımsak ekilmiş buraya. Buradan da aşağı kadar komple buradan vanayı açtığında bütün
Buradan Ahmet abi vanaları açıyorsun şu şekilde. Hemen su yavaş yavaş kendine hiçbir şey yapmana gerek yok.
buradan açıyorsun, vanaları gidiyor.
Evet, kendine açıyorsun, başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Direkt
Suyu dolduruyorsun havuza. Su, buralara su bol. Her tarlada su bol. Yani ormanlık olan yerde su çok olur. Bu köyde rakım kaçtı Hilmi abi?
köyde 600, yukarısı 900. Yine yakın.
Neresi köyde derken?
Köyün ortasında 600.
Köyün ortasında 600 rakım var. Yukarılarda Çamlığın yerde 900'e kadar çıkıyor öyle mi?
O çamlığın oldu 900. Evet.
Şu karşıdaki çamlığımızın olduğu yer. Çamlık ne abi? Çok güzel bir yer orası ya. Özel bir çamlık mı?
Evet. Özel ekilmiş. Bizim gençliğimizde okul döneminde ekildi. Biz ektik abi.
Oy maşallah ya.
Orman. Destekli.
Orası ta verici de var burada. Hiç elektrik şey sıkıntısı yok. Burada vericide uyduda bile hiçbir sıkıntı yok burada o zaman.
Evet, yok. Türk evet. Türk Telekom.
5-6 yıllık ceviz ağaçlarımız hazır. Burada. Tekrar söyleyelim. 300 tane mi demişti?
300'e yakın, evet.
300'e yakın ceviz ağaçlarımız hazır. Eğimizi yukarı yapacağız. Burada bu manzarayı 12 ay 24 saat boyunca bu manzarayı, bu güzellikleri, bu doğayı, bu Kaz Dağları'nın eteklerini buradan seyredeceğiz. Ben de köye yakın, imar içinde olan büyük yer arıyorum diyenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Böyle güzellikler, böyle yerler bulmak çok zordur. Aşağısı dere, yaz kış. Hilmi abi bu köylü olduğu için çok rahat, çok iyi biliyor buraları. Bakın yine burada da organik gübrelerimiz hazır. Kadastro parsel uygulamasından dedik şimdi size. Yerin durumunu ve konumunu sizinle şimdi paylaşacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Havadan da yerin durumunu ve konumunu şimdi sizlerle paylaşacağız. Bu şekilde aşağı kadar yerimiz gidiyor.
Rakım dediği gibi Hilmi abinin bu bölgede 9'a kadar çıkıyor. Köyün içinde 600 diyor. Bu bölgede de 700 civarında rakım var. Köyün üst tarafında çünkü burası. Havadar yer isteyenler, nefes almak isteyenler, Kaz Dağları havasını solumak isteyenler, bir de böyle büyük bir bahçe isteyenler, içinde meyve bahçesi olan, imarlı yer isteyenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Böyle çok güzel yerler var bu bölgede. Lütfen burayı kaçırmasınlar. Bu bölgede 3 tane yerimiz var. 3 tane parselimiz var. 3 parselde aynı kişinin 3 parselinde fiyatları farklı farklı. Hepsi yani bunlar 2 parsel yan yana, bunlar tek olarak satılacak. Bir de ayrı bir yerde var. Bakın köy hayatı bu. Köyde yaşamak bu. Karşıda bütün kışlık yiyeceğini yapmış. Harika konumda bahçesini yapmış. Çok güzel. Kışa hazırlığını yapmış. Evet sevgili dostlarım. Yerimiz burası. İmarlı bir kısmı diye söyledik. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böyle beğendiğiniz, sevdiğiniz yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyoruz. Kaz Dağları'ndan bol bol selam gönderiyoruz. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.